Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün Kaan aldım. Sabah daha, daha doğrusu toprağın futbol vardı, onu götürdüm. Oradan iğne oldum. Sağlık ocağında B on iki. Şimdi Kaan'ın da RAM randevusu var. yedinci ayın yedisindeydi, ben unuttum. Dün de <laughs> unutmuştum. Terapi hatırlattı. Eskiden olsa mesaj geliyordu, şimdi gelmiyor. Toprağın da Eylül'ün beşinde artık Kaan'ın konuşma terapisi şeyini iptal edeceğim, raporunu. Çünkü e, pandemiden beri aslında hiç ihtiyacımız yoktu. Kaan sorulanlara pek cevap vermediği için hep uzattılar. Ben de hastaneye gittim, artık ihtiyacı yok. Bir de Ram'daki şey demişti. E, Kaan hani bu raporla sınıfta kalmaz. Tekrar sınav falan yapılır. Ha, iyiymiş falan yaptı Kaan da. Baktım derslerine çalışacak gibi değil. Onu iptal edince teşekkür aldı beyefendi.
Zaten çalışmadan alıyorum.
Evet, çalışsan daha zekisin.
Bir gram çalışmıyorum.
İşte çalışsan takdir alacaksın Ali gibi.
Hocayı da dinlemiyorum. Ben nasıl alıyorum ki?
Zekisin işte, matematik canavarı. Şimdi Vezneciler Ram'a geldik. Saat birde randevumuz. Herhalde bir oldu ya da birkaç dakikamız var. Ay. Artık yarın tam yirmi bir haftalık oluyorum canlar. Pis, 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 pis. Pis, pis, pis. Sen ne tatlısın. Minnoş.
Anne eti hayvan kadar
<laughs> Hiç bana mısın demiyor. Çok mu sıcak? Evet, biz işimizi hallettik canlar. Kaan'a çiğ köfte almaya geldim kendime. Arkadaşlar çiğ köfte yaptırdık ama mega gibi. Kaan'ınki mega, benimki mega değil. Vallahi kocaman oldu. <laughs> Şimdi bize afiyet olsun. Arkadaşlar şöyle eşime kendime kahve yaptım. Bugünlük benden bu kadar olsun. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Evet arkadaşlar, şu abi kedileri besliyor. Allah razı olsun. Abinin gördüğünü göre, geldiğini gören ya da kokusunu mu aldı kediler? Hani onlar da sessiz kullar. Biri şuradan geldi, biri oradan, biri oradan. Bir çıkıp geldi. Bir sürü kedi toplamış bakın. yirmiye yakından fazla kedi var. Nasıl kokusunu aldı ya, hissediyorlar. Su mu gel maşallah. Arkadaşlar biz balık tutmaya gitmiştik sabah saat. Hem kahvaltımızı orada yaparız sahilde demiştik. Ama pek balık yoktu. Eşim daha erken çıkalım demişti. Saat altı buçuk işte yedi arası. Ben de yok dedim. Sonra hadi kalk gidelim, saat ona geliyordu. O saatlerde de olmuyor. Belirli saatleri var. Ee, şimdi biz e, Çorum yolcusuyuz. İlk önce Ankara, e, sonra Çorum. E, Ee, Çorum'a gideceğiz. Ee, Sinem'in nişanı da var arkadaşlar. Annemler ondan sonra nişandan sonra şey yapacağız. Ee, Ankara'ya gideceğiz. Gülcan'da falan kalacağız. Gülay ablamın mezarlıkta, ablamın çocuklardı. Şöyle bir hafta tatil yapıp geleceğiz. Biletlerimiz alındı. Şimdi burada maydanoz, e, dereotu, soğan var. Bayağı bir doğradım. Şuraya da kendi basmış olduğum yaprağı çıkarttım. Tuzumuzu çok güzel. Rengi de yemyeşil gördüğünüz üzere. Çok güzel yaprak basmışsın. İnşallah lezzeti de bir o kadar güzel olur. Buraya kuru nane, e, kuru biber, pul biber yani, karabiber, e, sonrasında e, tuzunu, yağsını, birazcık nar ekşisi falan koyacağım. Saracağım. E, yol hazırlığı yapacağım. Bu sefer dedim hazır gıdalar almayalım. Yaprak sarması, e, işte kek canlar, bir de açma poğaça gibi bir şey yapacağım. İçecek alırız tek. Şimdi bana kolay gelsin. Arkadaşlar şöyle bol zeytinyağlı, her şey yerinde. Bir tık salçası fazla oldu. Olsun. Şu arkada da şöyle. Şurada bulaşığım var sadece onlar. Şunlar da kalkacak. Ama şuraya tuz paketi yırtıldı. Tuz döküldü. Bunları bir sudan geçireceğim. Burası temiz ama şurayı bir sudan geçirmem gerekiyor. Yaprak sarıldı, pişirildi. Gayet güzel olmuş ama eşim koyma dedi. Simit falan birkaç şey alacağım içecek yola dedi. Şimdi ütüleneceklerim var. Ee, şuraya valizimi hazırladım. Çantam hazır. Ee, içinde Gülcan'a, anneme ev hediyesi. Gülay'a büyük ihtimalle uğrarız uğramayız bilmiyorum canlar. Ondan sonra bir şey koydum ama e, bir şey de sipariş vermiştim. Gülay'ın bedeni yanlış gelmiş. Gülcan'ınkiyle aynı gelmiş. Onun için o iptal oldu. Şurada ütülenecekler var. Buraları sildim, süpürdüm. Buralarla uğraşıyorum. Şimdi tuvaleti yıkadım. Şu paspas temiz. Kurusun sereceğim canlar. Kaan banyo yaptın mı? Kaan yaptı değil mi banyo? Şimdi o da banyo yaptı. Eşim de Ali yüzmeye gitti. Çantalar hazır. Toprak, karpuz. Bu makineleri falan hep yıkadım. Şöyle lahmacun almıştı eşim. Çorba falan bana bir şey alma dedim. Ee, şimdi bunu ısıtıyorum Ertuğrul'a. Şu çöp dolmuş mu bakayım. Evet, benimkiler yemek yiyip onu atmış. Ee, şu çöpleri atacağım arkadaşlar. Çöp değil de karpuzu vardı en son. Dün tuz dökülmüştü. Bütün bunların üstüne dökülmüştü. Paslanmış çatal kaşığı. Canım sıkıldı. Bunlar gerçekten pazardan almıştım. Bunlar da paslanmadı. Burayı kaldıracağım. Ee, şimdi sarmanın birkaç tabağa koyacağım. Ee, birkaç tane kutuya koyacağım. Bu doluydu. Bu kadar kaldı. Vallahi yarına yola koyayım diyorum ama eşim de Koyma diyor. Simit falan alacak, poğaça. Çocuklara kek, çikolata birkaç şey almış. Belki birkaç tane koyarım çünkü canım böyle tuzlu, şekerli <laughs> bir şeyler istiyor. Durmuyor boğazım. Özellikle böyle bisküvi tatlı istiyor. Şimdi bunları yapayım canlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce Ankara'ya gideceğiz üç saat. Hem de fiyat para daha uyguna denk geldi. E, bir de ben hamileyim biliyorsunuz. Yeni gelen arkadaşlar da belki bilmiyorsa hatırlatayım. E, yirmi bir hafta iki günlüğüm. E, fazla yorulmamak adına ilk önce dört saat hızlı trenle Ankara. Ankara otogarından da e, İskilip Çorum'a bineceğiz. E, sonrasında e, babam alacak canlar. E, babamlarda kalacağız. E, büyük ihtimal eşimin babasında da kalabiliriz, kayınpederimde. E, o da yastık yorgan yok dedi. Ayarlarız dedi de. Belki bir gece de kayınpederde kalırız. Sonra e, biliyorsunuz Sümbül ablanın kızı Sinem'in e, nişanı var arkadaşlar. Allah'ın bir ömür boyu mutlu etsin. Oraya uğrayacağız. O gün akşam mı? Artık ertesi gün mü? Ankara'ya uğrayacağız. Ablamın mezarlıkta. Gülay'dı. E, sonrasında ablamın emanetlerini görürüz. Evlatlarını, kuzenlerini görür çocuklarım da, ben de yeğenlerimi. Hani böyle canlar. Sonra Gülcan'da kalacağız bir gece mi iki gece. Ee, Gülay'ı bilmiyorum. Bakalım. Bir hafta iznimiz var işte. Evet canlar. Burada sivilce çıkmış. Biz Ankara yolcusu. Ankara'dan Çorum. Başladık.